Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Tottenham, bu sezon birçok fırsat yakalamış ve çoğunu gole çevirme başarısı göstermiştir. Ancak Brighton, özellikle son Premier Lig maçında Tottenham'a karşı üstünlük sağlayarak sonuçta ciddi bir skora ulaşmıştır. Her iki takımın da genellikle birbirlerine karşı agresif bir oyun oynadığını ve gol fırsatlarına sık sık ulaştıkları görülüyor. Ancak, Tottenham'ın genellikle Brighton'a kıyasla daha çok gol kaydettiği dikkate alınmalıdır. Garanti bir sonuç belirlemek zor olsa da, geçmiş verilere bakarak tahminde bulunmak gerekir. Tahmin üç nokta beş üst oran bir nokta altmış dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.